Durun arkadaşlar be. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eski videolarımı izleyeceğim kanalımdaki. Yani çok çok eskiden 2 yıl önceki videomu izleyeceğim arkadaşlar. Bu arada videoya bir durun arkadaşlarla başlamam. <laughs> Neyse arkadaşlar. Eski videoma hemen başlayalım. Bu arada biraz sesini açayım ya. Tamam, sesi açıkmış lan zaten. <laughs> Neyse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere her şeyi yiyen adamı izleyeceğiz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ay, hemen açayım şöyle.
He.
Arkadaşlar sakın evlerden bunu denemeyin.
Hemen açayım şöyle.
Her şeyi yemeyin. Sadece normal yemeklerinizi yiyin.
Her şey yemeyin. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Öyle duvarda şunları yemeyin öyle.
Ses farkı da var. Sesim kalınlaşmış da.
Sadece normal yemeklerinizi yiyin.
Harbi söylüyorum ha. Tipine falan da değişmiş azıcık ve gözlük takıyorum.
Bak böyle boya gibi bir şeyler yemeyin arkadaşlar. Yoksa sizi öldürebilir ve hayatınız mesela neyse.
Gözlük takmadan halim böyle. Tamam neyse. Balkonda çekiyorum bir de lan videoyu, neyse.
Oğlum adama ne yapıyorsun? Sen saygısız biri misin ya?
Saygısız bir misin ya?
Tabii ki bunları denemeyin arkadaşlar.
<laughs>
Bakın denemeyin. Sakın denemeyin ha.
Sakın denemeyin. Evde sakın denemeyin.
Bakayım.
<laughs> Abi bu ne rezillik ya. Eskiden ne rezil ne utançmışım abi, bu ne ya? Bu ne abi?
Ne yapıyorum?
Ne yapıyorum? Bir dakika, sesini daha da açacağım. Belki duyulmuyormuş olabilir. Bana az geliyor ya.
Arkadaşlar bu arada yani bu videolarıma abone olun. Gerçekten çok süper video yapıyorum ama bu hiç adam yani doğru bir şey yapmıyor arkadaşlar.
Süper video mu yapıyorsun sen? Sen süper video mu yapıyorsun? Kesinlikle o video süper.
Yaladı. Aa!
Kesinlikle.
Ben bunu izledim ama.
Abi böyle abi video nasıl süper olabilir ya?
Arkadaşlar sakın hiç bunları yanlamayın, yalamayın, tamam mı arkadaşlar?
Neyse.
Normal yemeklerinizi yiyin.
Normal yemeklerimi anladık anladık kardeşim, anladık.
Bak. Ay sen adam manyak mısın sen?
Manyak mısın sen?
Birazcık bakalım şöyle şey atlayayım şöyle.
Tabii ki hepsini biraz izlemeyeceğim ama size komik bir yer göstereceğim bakın.
Bakalım ne yap.
Bundan sonra deliriyorum bakın.
Yani 2 dakikalık yani. Hiç boşuna harcamayalım.
Bakın izleyin.
Yani.
Ya bunları ben mi yaptım? Ben bunları yapmış mıyım gerçekten ya? Ay ben bu kadar gerçekten bağırmış mıyım ya?
Oğlum adam manyak ya. Şimdi başka videomuza geçelim.
Abi ben bu kadar rezillik yapamam.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar buldum bunu.
Abi bu kadar rezil olamam. Yok artık ya.
Gerçekten bunu izleyeceğiz.
Daha neyse, başka videoya geçeceğim. Başka videoyu açıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün yine tekrardan video çekiyorum.
Bu sefer de Kral Şakir'in 3 tane kitabını tanıtmışım.
Yine video çekiyorum bu sefer.
Abi bu ne ya?
Arkadaşlar bunun içini gösterdikten sonra kitaplarım artık bitiyor.
Abi tipime bak.
Evet. Önce 3'ten başlayacağım.
2021'deki halim şimdiki 2023'teki halime bakın.
Kırmızı oradan. Arkadaşlar bakın.
2023'teki halim daha iyi be.
Şöyle zaten bunu da izlemişsinizdir.
Abi şu ne ya?
Bu zaten ilk sineması arkadaşlar burada.
Rezillik abi, bu ne ya? Neyse. Bu ben olamam harbi söylüyorum ya.
İkinci sineması da korkular diyor.
Nasıl?
Üçüncü sineması da yeni geldi.
Neyse.
Oyun oyun.
Ne var? Ama var ya 2021 yıl daha iyiydi bence.
Ben izlemiştim, bakın bakın.
Daha eğlenceliydi.
Bakın bakın bakın.
Bakın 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 bakın.
Söyleyeyim ama tipler mal gibi söyleyeyim.
Arkadaşlar. Şöyle atlayalım.
Arkadaşlar devam ediyoruz şu anda.
Oo.
Ne yapıyorsun ya?
Evet. Bakın dışarıda bütün kişiler toplanmış. Yani o neydi bak ne ya? Neydi neyse bir şeyler mi satıyordu hatırlamıyorum ama.
Abi ben videoda balkona çekiyorum bir de ya. Bir de balkona çeken ilk insan.
Burada şöyle bir şey var.
Bir dakika.
Neyse şimdi ikinci kitabı geçelim.
Dur, dur, dur lan gözükemiyor.
Burada ikinci kitap arkadaşlar.
Tamam dur.
Bu üçüncü kitaptı arkadaşlar.
Durun bir gözümü kaşıyacağım ya. Kaşındı.
Bu da ikinci kitap mavi. Sonra atlayacağım çünkü bu var.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Diğeri mavi.
Bir şey anlamadım ben.
De var.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Drone. Bakın drone var. Drone.
Bir tane Minecraft videoları da çekiyorum.
Drone yazıyor.
Geliyorum hemen.
Bakın drone.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi böyle video.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft oynayacağız ya, uzun zamandır çekmiyordum. Şimdi oynayacağız. 3. bölümdeyiz.
Sen uzun zamandır çekmiyor muydun sen şey?
Gerçekten de arkadaşlar bugün değişik modları göstereceğim size.
Tamam sen.
Aşırı şey yapacaksınız.
Yanlışlıkla senin şen dedim ya.
Aşırı düz alanda göstereceğim hatta.
Neyse.
Hadi videomuza geçelim. Ben bunları kaydettim sıra sıra. Önce başlayacağım arkadaşlar.
Başlayacak mısın sen ya?
Ben birazcık uzun sürebilir. Şuradan başlayacağım. Aşırı gibi inanamayacaksınız.
Harbi ne ara 2 yıl geçti bu videoya ya.
Yerler bütün hallerinde zümrüt görüyorsunuz.
Bu videoya tam bir 2 yıl falan geçmiş bakın. 2 yıl falan geçmiş bakın.
Gerçekten her yer zümrüt arkadaşlar.
22 Şubat 2021'de atmışım videoyu.
Burada bonus sandık ekledim. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurup açacağım.
Durun arkadaşlar şunu şuraya koyayım.
Orayı bir dakika nerede?
Bir dakika nerede?
Arkadaşlar şimdi ise bakın.
Bak yeri tamamen elmas yapmışım.
Arkadaşlar elimde köy var.
Elmas bloğu.
Bunu ben yapmadım ama.
Elmas bloğundan yerler.
Bu köyü ben yapmadım gördüğünüz gibi.
Geç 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 geç. Bak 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 bak.
Bu arada şey nasıl doluyorum?
Dur lan.
Her yer lav çıkıyor, yükleniyor tam.
Bak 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 bir de göster. Bakın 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 bak bir de göstermiyor.
Göster bunu açacağım arkadaşlar.
Neyse ben videoyu biraz durduracağım arkadaşlar. Yemek yiyeceğim, ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yemeğimi yedim. Şimdi videoya devam edelim arkadaşlar. Bir dakika.
Çıkıyor, yükleniyor tam. Arkadaşlar <laughs> oradaki resmi sakladım aşırı falan. Arkadaşlar bakın her yer lavlarla. Ben kovalarla ben doldurmadım. Bu kadar şeyi nasıl doluyorum? Her yer lav.
Ya ne dediğin belli olmuyor ya.
Arkadaşlar çok tehlikeli bir durum.
Ne dediğin belli olmuyor.
Bu gerçekten hiç güzel görünmüyor bence.
Ama harbi o günler daha güzeldi söyleyeyim.
Arkadaşlar zaten bu felaket olayı buna. Arkadaşlar bu arada sakın tatlı demeyin çünkü tatlı diyebilecek bir halde durmuyor.
Şimdi daha çok izlememe rağmen o günler daha güzeldi. Daha çok eğleniyordum.
Baksanıza evler yanıyor ya, bu nasıl neresi tatlı bunu?
Daha iyi eğleniyordum. Ve ilkokuldaydım.
Bu gerçekten de tatlı değil.
Ya o arkadaşlarımı çok özledim ki Allah'tan o beylerle görüşebiliyorum.
Baksanıza köylerin başı dertte, evlerin de.
Ya neyse.
Evler yanmış baksanıza. Şimdi iyi haberim var, o da çok güzel olacak ama yani hiçbir durum yok. Ateşte değil. Yerler bayağı farklı olacak.
Ya arkadaşlar su olacak.
Gösteriyorum şimdi.
Yerleri su yapacak arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten burayı da saklı tutacağım.
Ya ben ayarları su yapacağım.
Çünkü arkadaşlar burası özel burada.
Lav tam tersi su yapıyorum. Tam neyse.
Uçuyorum şu tarafı.
Bir de kapatıyorum gene şöyle.
Arkadaşlar baksanıza. Bu da felaket bir durum değil. Belki felaket bir durum mu?
Kesinlikle felaket durum değil. Kesinlikle kesinlikle.
Felaket durum değil. Arkadaşlar bu lav değil.
Oğlum adamlar nereden yürüyecek?
Arkadaşlar bu mavi şey gördüğünüz gibi su arkadaşlar.
Belki pazara gitmek istiyorsa nereye gidecek? Tamam neyse.
Her yer su kaplamış ama tabii ki de böyle korkunç görünüyor ama baksanıza normal suya çevirip istediğiniz kadar içebilir.
Oğlum sel gibi olmuş lan bu.
Sakın
Manyak mısın sen?
bir tane denize gittiğinizde sakın o suları içmeyin çünkü bazı şeyler sizi öldürebilir.
Tamam neyse. Ya içmeyiz tam tam. Yine de uyarma neydi? İçmeyin içmeyin deme ya.
Vallahi bak.
İçmeyin oğlum.
Baksanıza köyde hiç yangın yok çünkü her yerde su var.
İçenleri dövüyoruz ne? Şaka yaptım.
Gerçekten de bu köy aşırı çok yani güzel. Yani baksanıza ya, burada yanında mesela girmiş gibiyim baksanıza.
Aa, yine o zamanlarda diye bir ses çıkarıyor.
Durun arkadaşlar, size başka bir durum daha var. Göstereceğim şimdi.
Neyse başka videoya geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar dünyayı yine her yer ortada kalmış bu yer.
Bir dakika merak ettim. Arkadaşlar tam sel gibi olmuş.
Arkadaşlar bakın size demiştim arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar kapıda gözüküyor.
Bu daha felaket.
Başka videoya geç. Şimdi arkadaşlar Draw Stickman Epic videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu arada çaktırmayın da videoyu. Ben bu Draw Stickman'ı hileli oynuyorum. APK'lı oynuyorum. Biz paralıydı ya. Ben de hileyle yapmıştım. Daha neyse.
Merhaba arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz arkadaşlar?
Bu arada Draw Below bölümünü tekrardan çekebilirim bu arada.
Bugün Draw Stickman Epic 2 oynuyoruz arkadaşlar, devamını çekiyorum.
Belki hazır olun.
En son 3.
Hazırda olun.
bölümde kalmıştık.
Draw Below oyunu sadece bir tane bir bölüm oynamıştım.
Şimdi basalım şu tarafa.
Diğer bölümde çekmiştim. Eskiden 3. bölümünü falan yayınlarım arkadaşlar.
Bas.
Ama harbi ne güzel günlerdi ha.
Evet, burada kalmıştık. Ya ben kalemi aldım ya. Hadi bakalım. Çekelim. Evet, şu tarafı. Aa, ben yanlışlıkla video çekmeden oynadım arkadaşlar. Özür diliyorum, yanlışlıkla oynadım. Ama Allah'tan videodaki şey Allah'tan şey geçeceğim.
Ya yanlışlıkla oynadım diyor ya. Tamam neyse. Git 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 şöyle git şöyle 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 şöyle.
Gerekiyor benim arkadaşlar.
Neyse. Draw Stickman ikinci bölüm.
Yes!
Yes! Tamam neyse.
Telefonu açayım da. Senin ne var lan? Ne var?
Ne var lan? Ne var lan? Ne bakıyorsun lan?
Ama şu telefonu değiştirmem lazım benim.
Neyse. Daha iyi yapıyorum şimdi he.
Kanatları
Dakika, canavarın sesi çok komikti. Bunu fark etmemiştim ha dediğini.
Şu an videoda fark ediyorum.
Sen çok kötü birisin.
Kaç yıl olmuştu?
Sen oradaki yağ yüzünden kötü olsun da kanatları çıkacağını biliyordum.
2 yıl olmuş. Hatta ben kaç yıldır bu oyunu takip ediyorum. Daha görmedim ya.
Böyle kanatlarıyla kaçıyor buralardan.
Neyse. Benim gerçekten bir numaralı favori oyunum diyebilirim Brawl Stars'ta. Daha da bir numaralı favori oyunlarım daha var. Ama eski günler daha güzeldi. Ya eski izlediğim kanalların adını unuttum ya.
Kristal kalp.
Birkaç.
Aldım.
Neyse. Lan ben yanlış tuşa bastım.
Neydi bu? Yes.
Bir dakika.
Yes.
Yes. Tamam neyse. Abi şöyle gözüksün ya. Kameram ne kadar mal gibi duruyor ya. Bir dakika bari videoyu oturarak çekeyim. Oturarak çekeceğim arkadaşlar. Ya neyse.
Yes. Dördüncü bölümü de oynayalım, sonra da bitirelim.
Yes. Dördüncü bölüme de oynuyoruz.
Beşinci bölümde kalalım.
Tamam neyse. Evet arkadaşlar 3. bölümde geçtik. 3. bölümü bitirdik. 4. bölüme geçtik arkadaşlar. Filan de yani yes ne? Tamam neyse. Öyle daha bence daha iyi. Daha iyi gidiyor. Tamam arkadaşlar.
Alalım. Kale
Dur burayı çektik gitti. Bir dakika bu bölüm.
neyi kazanmadı?
Bakın arkadaşlar. Ben 2 gün önce DLS 23 videosu çekmiştim, tamam mı? Beni aramışlardı, tamam mı? Ben de o videoda demiştim ki harika eski günlerimi hatırlattı.
Arkadaşlar şimdi bakın. Ya gölgem gözüküyor camda ya.
Eski günlerde de Brawl Stars'ta Epic 2 videosu çekiyordum.
Zaten diğerdeki videoda gölgem de zıpladığımı gördünüz herhalde.
O zaman da aramışlardı demiştim.
Evet, zıplıyorum bir arada.
Şimdi o videoyu göstereceğim.
Yani hiç heyecanlı.
Evet arkadaşlar bu videoydu. Yani bu videoda aramışlardı beni.
Merhaba arkadaşlar, bakın okey.
Bakayım. Bakın arkadaşlar.
Şurayı da kapat.
Bakın tam şuralarda bir yerlerde aramışlardı beni, hatırlıyorum.
Edeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.
Ya bir dakika geçmişim lan, görüşürüz bay bay diyor. Videoda aramışlardı beni, hatırlıyorum bak.
Kolum ağrıdı be. Şöyle yaparsan.
Ne vardı be? Ne diyorsun lan? Bir dakika ne dedin?
Ne kadar kalbimiz oldu lan öyle. Şu an 8 kalbimiz oldu. Ah kolum ağrıdı be. Şöyle yaparsan.
Ah kolum ağrıdı be. Lan kolun niye ağrıdı? Nasıl ağrıdı?
Hemen geçti.
Söyle kardeşim söyle. Bab kendisine kardeşim diyen iyi ki insan. Tamam neyse. Abi düzgün duramıyorum. Kameraya da bakmam lazım. Nasıl çıkıyorum diye. Bakayım şöyle. Şöyle. Allah! Allah! Ne gerizekalı mı demişim lan orada?
Abi ya bu ne ya?
Şu taraftaki iyi ki bak şurada.
Neyse. Abi bu videoda aramışlar diye hatırlıyorum ben.
Kaç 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 ye.
Bu videoda aramışlar diye hatırlıyorum.
Allah. Gelme.
Bir dakika, saçım bal gibi duruyor lan.
Gelme.
Bu ne lan? Bu ne? Tamam neyse arkadaşlar. Aha arıyorlar.
Ne? Anne gerçekten.
Arıyorlar.
Gel. Gel.
Ya videoda niye arıyorsunuz? Abi videonun içine ediyorsunuz.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu bugünlük az yaptım telefon çaldığı için. Özür diliyorum. O diğer bölümde devam edeceğiz.
Özür diliyorum çin.
Görüşürüz. Bay bay.
Kapandı. Bir de annemin eski telefonu ha. Farkındaysanız ben şu an babamın telefonundan çekiyorum. Annemin telefonu değişti. Şu gördüğünüz telefon annemin eski telefonu. Annem de bu telefonu bana verdi arkadaşlar. Artık bu benim telefonum bu arada. Ama oyunu annem sildi bu arada önceden. Neden bilmiyorum. Yer açmak için mi ne? Ama bence iyi yapmış. İleri bu oyun bence virüs var. Daha gitgide televizyon dedim ya. Telefon bozulabilirdi. Neyse. Ben bugünlük bu da videoyu kapatacağım ya. Neyse arkadaşlar. Bugün kendi videolarımı izledim. Aslında ikinci kez çekiyorum bu videoyu. Çünkü önceden de çekmiştim. Bakın. Bak bak göstereyim arkadaşlar. Bakın. Abi bu arada şu ne ya? Abi bu tip ne lan? Neyse.
Bugün benim doğum günüm. Gerçekten doğum günüm bugün.
Ya tamam, doğum günüymüş. Tamam. Video 2 yıl geçmiş. O zaman 9 yaşımda daha yeni geliyordum. Daha şimdi 11 yaşındayım. Nasıl da kaç yılda geçmiş. Samet'le video çekiyordum. Eskiden. Kendi videomu izliyorum nerede? Sonradan böyle mobizen videoları çekmeye başladım he. Evet. 149. videoyu atıyormuşum ben. Aa, onun video nerede ya? Kendimi izlediğim videosu. Kendimi izlediğim videosu nerede? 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 Aa şurada ya. Bakın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler bugün arkadaşlar kanalımı izleyeceğiz. Evet.
Kanalımı izledim. Lan bir de kanalımın eski adı Ekrem Berke Akkaya lan, bu nasıl isim?
İlk önce bizim savaştığımız bölüm 3. bölüm. Brawl Stars'ın.
Neyse. Bir tane Murat diye bir kanal var, tamam mı? Ona özenmiştim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ha neyse. Böyle kendimi izliyorum falan var arkadaşlar. Neyse. Ben bugünlük videoyu burada kapatacağım. Görüşürüz. Bay bay.